Ben kıyafetini bahçıvan pantolon örüyorum. Paçasının bir tanesini ördüm. Şöyle. İkinci paçasını öreceğim. Bunu da sizlerle öreyim. 22 zincirle örüyorum. 22 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Şimdi bu ucuna birleştiriyorum. Bir tane zincir çekip devam ediyorum. 22 tane sık iğne dolduruyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, başa kadar 22 tane sık iğne dolduralım. Başa geldim arkadaşlar. Bunu şimdi ikinci sırayı hem birleştirip hem de böyle bir şekil şey vereceğim. Şurasını pardon, içten alacağım. Arkadan giriyoruz. Öbür yine burasından çıkıp ipimizi çekip sık iğne örüyoruz. Arkadan giriyoruz. Buradan giriyoruz. Böyle 22 sıra örüyoruz. Paçanın girişinde böyle bir şekil olsun diye.
Benim ipim bu ipimden biraz daha kalın. Daha bol, daha böyle savaş durmasını istediğim için. Ama ince iple de örebilirsiniz. Daha böyle hani bol değil de biraz daha şey olunca <coughs> son ilmeğimi de ördüm arkadaşlar. Şimdi iki sıra daha öreceğim. Ondan sonra ayağımı eklemeye devam edeceğim. Ayağımı birleştireceğim ikisinden beraber. İki sıra hiç artırma eksiltme yapmadan sırayı örelim arkadaşlar. Ondan sonra bacakları birleştireceğiz. Evet arkadaşlar, iki sıra ördüm. Şimdi bu biten şeyin hemen kenarında bunları birbirine ekliyorum. Ve her ilmeğimi teker teker örüyorum. Pantolonu birleştirmek için. Başlangıç yerim burası arkadaşlar. Buraya bir tane ip koyacağım. Şuradan geçireyim de başlangıç yerim belli olsun. Baştan koymayı unutmadım. Siz buraya ip koyarsanız çok iyi olur. Hani kaç sıra öreceğinizi karıştırmazsınız.
Başlangıç yerine kadar dümdüz örüp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlangıç yerine geldim. Yani devam edeceğiz. Hiç arttırma eksiltme olmadan ipimi tekrar yukarı alacağım. Yine iki sırada arttırma eksiltme yapmadan devam edelim arkadaşlar. Her iki bacağı da iki sıra arttırma eksiltme yapmadan devam edelim. İki sıramı ördüm. Şimdi eksiltme yapacağız arkadaşlar. 6 sıra düz örüp bir tane eksilteceğim. 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane eksiltiyoruz arkadaşlar. Bir daha 6 tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada 7 tek yapıyorum. Bir tane eksiltiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da bir tane eksiltiyorum. İşaretlediğim yere kadar devam ediyorum arkadaşlar.
Ördüm arkadaşlar. Eksiltmelerimi yaptım. Şimdi arkadaşlar 4 sıra işaretlediğimiz yeri ilmeğini yine üst tarafa alayım. Benim ilmeğim biraz küçük. <laughs> Ben aslında normalde hiç işaret kullanmıyorum da size göstermek için. Hiç arttırma eksiltme yapmadan 4 sıra örelim. 4 sıramızı hiç arttırma eksiltme yapmıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4 sıramı ördüm. Şimdi 29 sıra hiç arttırma eksiltme, yani dümdüz örüyoruz. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29. Evet arkadaşlar, 29. Şimdi burayı yükselteceğim şöyle. Tekrar burada bir tane kesiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 ilmek ördüm.
Tekrar arkaya dönüyorum. Arkaya dönüyorum. En başına örüyorum arkadaşlar. Hiç atlamıyorum. 10 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar bu tarafa dönüyorum. Yine aynı battığım noktadan çıkıyorum. En başından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkasını dönüyorum. Bunu bu şekilde ikinci sıramız oldu. 4 sıra daha örelim arkadaşlar. 4 sıra ördüm ama arkadaşlar biraz bir iki sıra daha istiyor. 2 sıra daha gitmem gerekiyor herhalde. Daha güzel olacak. Öyle düşünüyorum. Bu şekilde. 2 sıra daha ördükten sonra arkasının kemerlerini yapacağız. Ondan sonra önüne süsünü, sonra kafasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, 2 sıra daha ördüm. Daha güzel oldu. Şimdi kemerlerini öreceğiz. Kemerlerini arkadan başlayacağız. Kemerini arkadaşlar tam böyle şöyle yapacağım. Tam orta deliğini böyle hizaya geliyorum. Bu orta deliğini örmüyorum. Buradan 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmek çıkaracağım. 4 de bu orta deliğini örmeden 4 de bu taraftan ilmek çıkaracağım. Uzunlamasını öreceğim. Kemerini bebeğin üstünü göstermek istedim. Siz hani çıkartıp da örün daha rahat olur. Ben hani siz görün diye böyle yaptım. 2, birini ördüm. 2, 3, 4. Bunu arkadaşlar tam şeyini sırasını bilmiyorum ama epey bir şey öreceğiz uzuncana. Hiç arttırma eksiltme yapmadan. Şu an 12 sıra örelim bakalım nasıl olacak bebeğimize.